Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube Tek Chunk videosuyla 3. bölümüyle karşınızdayım. Siz nasılsınız? Ben iyiyim. Teşekkürler. Evet. En son buraya geliş etmiştik. Hatırlayacağınız üzere. Buraya taştan şey yapmıştık, halletmiştik kazarak. Babam sağ olsun maden yapmıştı ve bakır setlere geçmiştik arkadaşlar. O zaman şimdi biraz daha gelişme vakti. Artık elmas bulmak istiyoruz. O zaman çalışmalara başlayalım. Olur mu? Olur. Tamam. Şimdi arkadaşlar benim envanterim bayağı boş eşyalarla dolmuş. O yüzden bizim niye sandığımız yok bayağı? Sandık yapacak malzeme de yok. Arkadaşlar çok fakiriz. Babamda 60 tane kütük varmış arkadaşlar. Ama burada da şimdi 30 tane kütük çıktı. Babamda tahta varmış. Ya da hepsini çevireyim mi? Çevirdim. Arkadaşlar. Şimdilik şöyle bir siteğini attım gitti. Şöyle bir sandık yapalım. Bu arada ağaçlarımız büyümüş arkadaşlar. Ben video öncesi biraz baktım. Babam boş zamanında onları da halleder. Buraya taşları koyalım. Arkadaşlar ve şu da taş. Böyle gereksiz eşyalarımızı taş tarzı koyalım buraya. Buraya da öyle hiç ihtiyacımıza yaramayacak <laughs> şeyleri koyalım. İhtiyacımıza yaramayacak her şey var vallahi. Şu çürük et gitsin. Kömür kalsın. Bakırı şimdilik şöyle arkadaşlar en alttaki iki bölüme alıyorum. Çapayı bırakalım. İp. Şu çiçekler. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle envanterimi ben güzelce düzenledim. Tamam. Ama sandığı doldurdum. Sana özel bir tane daha sandık yapayım.
Şöyle bir tanesi dolarsa üstündekine basarsın. O zaman arkadaşlar şimdi ben bir kendime kazma craftlayayım. Kazma için hiç şeyimiz kalmamış. Kazmamızın canı kalmamış arkadaşlar. O zaman ben bir şöyle iki tane kazma craftlayayım arkadaşlar. Bir de sen bana taş atabilecek misin babiş? Hazır bıraktım. Almak zorunda kalmayayım. Babam gelsin arkadaşlar. Geliyoruz. Evet arkadaşlar. Babam geldi. 10 tane taş attı bana. Ben de şöyle bir 3 tane kazma yapsam sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Hem babamın kazması da bitecek. Tamam. İniyorum ben de aşağı. Babam da bayağı aşağı inmiş arkadaşlar. Buradan değil, şuradan ha. Buradan şuradan. Hı, yukarıda babam. Evet arkadaşlar, hasarı da yedik. Klavyede bir sıkıntı var arkadaşlar. Gitmiyor bazen. Yani yarım blok gidiyor, bırakıyor. Neyse arkadaşlar, biz bir şöyle biraz maden yapalım. Geliyoruz. Evet arkadaşlar, göreceğiniz üzere biraz maden yaptık ve şu aşağıda bir lav havuzu bulduk. Büyük ihtimal aşağıda da vardır. Ve buradan böyle çıkarken de şöyle bir sürü zombi rastladık hepsine. Cadı da var. Elinde şey tutan bile var arkadaşlar. Yani bayağı sıkıntı. Aa burası ha, alan dışıymış. Yarasa ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, yarasa kestim. Aşağısı full lav arkadaşlar. Ama buradan niyeyse kar yağıyor. Belli ki dışarıda da kar yağıyor arkadaşlar. Gün ışığında.
Babamın indiği yer full lav çıkacak birazdan. Ama biz yine de kazalım. Lavın yanına gideriz. Suyumuz olur zaten arkadaşlar. Evet, aşağısı maden arkadaşlar. Evet arkadaşlar, babam demir buldu. Hayırlı olsun. Ve buradan da aha aşağısı lav arkadaşlar. Biz buradan inebilecek miyiz aşağı? Ha, lavın olduğu kısımlar var arkadaşlar ya. Yine bir şekilde hallederiz. Hop. Yapamadım blok clutch. Aha, elmas buldum arkadaşlar. Ama alan dışında kaldı kendisi. Maalesef. Evet arkadaşlar, burada da altınımız var ve lavımız var arkadaşlar. Bulduk sonunda. Babamın kazdığı şeyler de <laughs> aşağı düşüyor. Selam. Şöyle biz bir babamızın yanına çıkalım. Bir tane daha geldi demir. Şöyle bir kıralım. İyi oldu arkadaşlar bu. Nether'da sınırsız alanımız olduğu için. Ve biz bir artık yukarı çıkalım. Elmas bulacak konuma çok gelemedik. Aşağısı da full lav. Yani o yüzden elmasın en çok çıktığı yerde maalesef maden var. Orası boşluk olduğu için elmas bulma oranımız çok düşük. Tek chunk içinde. Evet arkadaşlar. O zaman biz bir şöyle yukarı çıkalım. Geliyoruz. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi eve geldik. Babam iki tane demir bulmuştu. Bunları pişirelim arkadaşlar şöyle. Bu diğer fırında da bakır varmış arkadaşlar. Bakırlar pişmiş. Birazdan da şimdi şöyle ekinlerimize bakalım. Arkadaşlar, ekinlerimiz büyüyor mu? Evet arkadaşlar, ekinlerimizin neredeyse hiçbiri büyümemiş ve 10 tanecik ekmeğimiz kaldı. Ayrıca şöyle gece olmuş. Ben de niye çıkamıyorum şu kardan dolayı arkadaşlar.
Alan içinde iyi, moblar doğmamış. Ama bir yandan da kötü arkadaşlar. Çünkü mob doğmuyor. İskeletler falan da olsa güzel olabilirdi. Ekmek yapmak için. Aha. Biri yandı arkadaşlar niyeyse. Her neyse arkadaşlar. Bizim ağacımız bayağı da bir azaldı. O yüzden babamla birlikte biz şimdi odun toplamaya gidelim. Olur mu? Olurmuş. Tamam. O zaman benim baltam varmış zaten. Sende var mı? Babam craftlıyor arkadaşlar, yapsın. O zaman biz bir şöyle çıkalım. Tamam arkadaşlar. Biz bir şöyle biraz ağaçları kazalım. Geliyoruz. Evet arkadaşlar. Bir tane kurt gördük. Bu kurt da şeye saldırdı arkadaşlar. İşte iskelete saldırdı. Kendi de biraz hasar yemiş gibi gözüküyor. Ama vallahi çok iyi halletti işi. Bu zombi de öyle bekliyor ağacın altında. Bakışıyoruz adamla. Her neyse arkadaşlar. Biz bir şöyle biraz ağaç kıralım. Geliyoruz. Evet arkadaşlar. Ağaçları kestik. Göreceğiniz üzere. Bende 37 tane kütük oldu. Babamda kaç tane oldu? 20 tane olmuş arkadaşlar. Yani yaklaşık 57 tane kütüğümüz oldu. Çok iyi bu bizim için arkadaşlar. Şöyle toplamak istiyordum. Çünkü bu tarlayı falan renklendirmek istiyorum. Oraya toprak koyacağız. Az önce kırdığım yeri. Ama şöyle koyulur arkadaşlar. Tamam. Burası böyle kalsın. Biz bir şöyle buraları taşlandıralım arkadaşlar.
O zaman biz böyle taşlandırma işlemini yapalım arkadaşlar. Geliyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Ben aşağıdaki yeri tahta yaptım, döşemelere. Duvarları falan. Babam da karları kazıyor. Şu anlık göreceğiniz böyle bir yer yaptım arkadaşlar. Burası kalmış. Burayı da ileriki zamanlarda düzeltiriz arkadaşlar. Bize de hep kartopu gelmiş arkadaşlar. Bir gün böyle bir yerlerde falan babamla arena yaparız kendimize. Yer altında. Öyle arkadaşlar. Bir de küreğin varsa kürekle yap, daha çok kazandırır. Yok mu? Yokmuş arkadaşlar. Tamam. O zaman arkadaşlar fantomlar doğdu. Bu iş, fantomlar doğdu, bize vuruyor. Yani kar toplamayı bir ara ver istiyorsan. Yukarıda geziyorlar. Aşağı geçelim. Bunları öldürmekle çok uğraşamayız. Yani yemeğimiz yok. Gel istiyorsan aşağı. Babam aşağı inmiş arkadaşlar. Bak burada merdiven var. Arkana bak. Hı. Şuradan çıkacaksın, zıplayacaksın. İstiyorsan ben senin için şu karı da temizleyeyim ben. Sen rahatça çık. Hı. Tamam. Hı. Şöyle aşağı indik arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. O zaman videonun özetini anlatmaya başlayayım. Biraz tahta topladık. Ben kazma yaptım kendime. Madene gittik. Lav bulduk arkadaşlar. Ayrıca buradaki ekinlerimiz hiç büyümedi. Buraya da tahtayla döşeme yaptık arkadaşlar bugün. O zaman hoşça kalın. Bay bay. 4. seriyi kaçırmayı unutmayın.